Kur'an-ı Kerim tilaveti, dua, kapanış. Şüheda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, ya İlahel alemin. Çanakkale Zaferimizin yüz dokuzuncu yıl dönümünde şühedamızın manevi huzurlarında toplandık. Bu vesileyle Kur'an-ı Azimüşşan'dan bir Sure-i Celile'yi, Aşr-ı Şerif'i tilavet ettik. Okunan Kur'an-ı Mübin'i dergâh uluhiyetinde ahsen-i makbul ile kabul eyle. Ziyaretimizi kabul eyle. Bu vesileyle hasıl olan ecri mükafatı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aziz, pak ruh-u şeriflerine hediye eyledik. Sen haberdar eyle. Hasaten devletimizin istiklal ve istikbali için bu vatan ve mukaddesat uğruna canlarını seve seve veren bütün şühedamızın, hasaten Çanakkale'de iki yüz elli bin şehidimizin aziz ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.